Kız çocuklarını spora kazandırmak amaçlı bir proje geliştirdik ve şu anda başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Bir haftaya yakınlık kampımız devam etmekte ve sayımız aynı miktarda. Kızlarımız yavaş yavaş artık kaya alıştılar ve kar sapanı kayağın ilk temel aşaması olan kar sapanına geçtiler ve kavradılar. Çocuklara artık kapılar arasından geçişleri sağlayabiliyoruz. Hedefimiz işte 50 sporcudan bize 30 tanesi bile geri dönüş yaparsa lisanslı yarışmalara katılabilecek düzeyde milli yarışmacılar yetiştirmek istiyoruz. Tabii ki ülkemizde şu anda kız sporcularda biraz eksiğimiz var. Bunu baz alaraktan böyle bir proje gerçekleştirdik. Kız çocuklarımız da bu alanda çok yetenekliler ve çabuk kavruyorlar. Ailelerin de desteğiyle ve bilinçli ailelerin de bize katkısıyla inşallah çok güzel olacak. Ve birkaç yıl sonra inşallah arkamdaki kız çocuklarından derece alan Türkiye çapında ismini duyabileceğimiz sporcular yetiştireceğiz. Önemli dersi olan Karsapan'ındayız değil mi? Karsapan'ı pozisyonun A diye adlandırıyorduk değil mi çocuklar? Kayak dersi alıyoruz. E ee, eğlenceli yani bence her çocuğun zevki olmalı. Ya her çocuğun bir dalı olmalı kayak. Güzel eğlenceli zamanımızı kolay bir şekilde geçiyor. Eğlenceli bir şekilde geçmesine yardımcı oluyor. Burada ilerleyen arkadaşlarımız var. Onlar yarışmalara hazırlanıyor. Ee, biz de yeni başladık ama biz de inşallah onlar gibi ilerleyeceğiz. Geri çık.